Evet, ikinci partimize geçiyoruz videonun. Arasına köy biberi serpiyorum. Yorum katıyorum. Normalde katılmazmış. Sade patatesli de olabilirmiş.
İçine süresi
Patates arası köfte. İçini çıkarıyoruz.
Fazla pişmedi. Hatta 50 saniyede
Evet, çok olacak ama bu. Muhtemelen bir tepsi daha yapma durumu var. Biberlerimiz acı
Teşekkürler.
gibi. Evet, burası böyle. Şimdi patates, bir patates arasına köfte, ondan sonra tepsimizi yağlamış durumdayız. Böyle. Bismillah.
Evet, şimdi
Şimdi böyle köftemizi alalım.
Neyse sana al istersen al.
Bunu hazırlayıp yapmak lazımmış. Nasıl yapıyorduk bunu? Yuvarlak mı? Ufak ufak yuvarlak olsun. Böyle.
Ama içine de koydum.
Böyle yapıyoruz. Koyuyoruz. Üstüne bir adet patates. Hoppa. Tamam. Şimdi yine genişlerine yapalım. Patates. Patateslere tuz. Neyse, bunun tuzuyla herhalde olur gibi. Yaptık ama top gibi yapmak lazım. Bunu
Kuru domatesli, bol tereyağlı ve cevizli bir bulgur pilavım var.
üstüne kapattık yine.
Biraz keşkeği anımsattı tadı.
Bir patates.
Cevizli yapılan keşkeği.
Herhalde 8 dakikada yaparım.
Çok sevdiğim bir tat çünkü ve bu tabakta sevdiğim tatları yer vermek istedim.
Geniş patates olsun. Biraz daha böyle koyduk.
Deniz tarağımı biberiyeyle mantolayarak pişirdim.
Patates üstüne. Geniş.
Eski kaşar peyniri, ceviz ve biberiyeyle bir yaptım.
Çok şey ama nasıl pişecek bilmiyorum.
Ceviz, semizotu, biberiye ve kremayla bir köpük yaptım.
Pişersin herhalde.
Böyle. Hemen cevizini alıp, evet. Yani sevdiğim tatları bir arada birleştirdim.
Pilavın altında ceviz var. Evet.
Pilavın içinde ceviz var. Köpüğünde ceviz var.
MasterChef ben olmalıyım.
Köpüğünde ceviz var.
Yemek yaparken de konuşamıyorum ya sanki. Patatesleri genişlerine keselim. Yağını çeksin, bunu herkes söylemez. Ondan sonra Bunları ben tuz atayım teker teker ya. Hafif, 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 hafif. Öleceğim tuzdan da. Bu da ayrı bir durum. Ondan sonra şöyle bunun tuzundan böyle olsun. Bunlar pratik zeka tabii. Üstündeki tuzu şöyle yaptık. Şöyle yaptık. Böyle. Fazla tuzu alıyorsun üstünden. Şu doğrayış şekli muazzam yani. Şöyle. Herkes yapamaz tabii. Bu kabiliyet meselesi. Mutfak kabiliyet meselesidir. Bir de aşkla yapacaksın. Öyle saldım çayıra Mevlam kayıra gibi değil. İnşallah bu patatesler yetecek. Şöyle yapalım. Şurada dursun. Köftemizi böyle alıyoruz. Top gibi. Bu şekliyle üstüne yapıyoruz. Patatesimizi kapatıyoruz.
Şefim cevizli tart yaptım. Üzerine pekmez ve ceviz dökülüp testini hazırladım.
Köftesini bol yapayım.
Üstüne az yani çok kullanmadım.
Yetecek mi yetmeyecek mi? O da ayrı bir durum.
Biraz tuzluya yakın olsun istedim. Onun dışında da ceviz suyuyla hazırlamış olduğum bir sos tarzı bir şey yaptım. Etimi ortaya yakın pişirdim.
Öyle.
Az orta ve ortaya yakın oldu.
Böyle yaptık.
Onun dışında cevizli tart.
Bunun hangi arası? <laughs> Hangi arasına soğan, hangi arasına biber koyacağız ya? Tamam.
Hasan bu tabağın ne tabağı bu?
Evet.
Ana yemek mi?
Kolaymış. 5 dakika. Biraz videoyu stop ettirelim. Nerede ne diyor? Evet, videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Görüldüğü gibi tepsimiz hazır. Şimdi aralara soğan halkaları doğramak istiyorum. Bıçağımızı alalım. Şöyle yuvarlak yuvarlak doğruyorsunuz.
Almanca yoksa da iyi.
Bunu da kız kardeşimden tüyo aldım. Ama nerelere? Herhalde şu aralara mı şöyle?
Bu dersin yayınlara
Mesela yatay mı?
Ama biraz tatlı olarak.
Yorum meselesi tabii.
Ya tabii siz varken sonra.
Şöyle aralara
Onu anlamadım da.
ya da üstüne de şöyle soğan halesi şeklinde mi serpiştirsem?
Babalar acayip çok sevmişim.
Ufak soğan halkaları. Yani siz <laughs> yanmayın patateslerden önce de. Şöyle içine çıkarıyorsun böyle. 3 parça oluyor. Üstlerine hafif hafif böyle halka şeklinde
Teşekkür ederim. Bunu karbonat da kullanıyor, değil mi? Karbonat yapmak için.
Serpiştiriyorsun.
Karbonatı
Şöyle.
Hamurda yumurta, un, şeker, çok az bir karbonat kullanıyor.
Şöyle. Evet.
Afiyet olsun.
Sen şöyle.
Arkadaşlar, tebrik ediyoruz. Önümüze gelen tabaklarımız bayağı tabak var.
Ee,
Lider var. Biliyorsunuz buradan arkadaşımız 3 tane
Lan acı çıkacak zamanı mı buldun ya?
Bunun kararını vermek için
Beni mi buldun benim gibi acemi ya? Hı?
Elinize sağlık, emeğinize sağlık.
Şimdi böyle.
Net belli bence birinci açık ara hazır değil. İki kişi çok nettir. İki kişi. Bence ikinci.
<laughs> İnşallah, İnşallah pişersin biraz. Biraz da hep benim <laughs> gayretimle olmaz. Senin de şey yapman lazım. Pişmen lazım.
Aklıma neler.
Soğan halkalarımızı
Ben gidersem
herhalde ince olursa da yanmaz gibi düşünüyorum.
Aklıma neler. Aldığım malzemeleri
Biberleri biraz fazla doğradım.
Aldığım malzemeleri marketin hepsini aldım. Hayatımda ilk defa bu kadar hızlı çalıştım. Buradan buraya kadar çalıştım.
Evet, bu halka da bunun üstüne. Bunun üzerine. 180 ya da 200 derecede şey yapıyorsun. Pişiriyorsun bunu. Ne zamana kadar şey yapacak, pişecek? Tabii ki patatesler pişene kadar.
Evet.
Yani, bunu bilmeyecek ne var?
Aynen.
Patatesler piştiğinde yemeğimiz
Yüzdenin
ağzımıza layık olabilme ihtimali yüksek. Şu biberleri jülyen tarzı doğruyorum. Jülyen tarzı böyle. Şöyle iki parça halinde. Aslında bir tane daha parça yapıp böyle ufak şey yapabiliriz.
Abi şefler dediği
İçindeki şeyleri de atalım. Evet. Bunlar da böyle görsel <laughs> şaka maka güzel oluyor da umarım yiyebilirim.
Sen benden belki bir tık daha
Şimdi üstü mü altı mı daha çabuk pişer bilmiyorum ki.
Benim sadece
Biliyorum da yani kopya vermek gibi olmasın. Şimdi bir de bu kaç dakika oldu? 8 dakika.
Ben de şundan mı?
Şimdi esasında daha basit de yapılabilir de ben zoru seviyorum. Yorum katmayı seviyorum hadiseye.
Evet, Dragon
Ondan sonra hoppala. Bu da böyle.
Bir sürü şey var orada. Görüyorum.
Madem doğradık hepinizi. Şey yapmayayım size.
Parmağımda çıkar mı mesela?
Sende mi?
Yani umarım.
Bak Dilara Emre, Sefa ve ben.
Evet. Yani muazzam bir görsel şölen oldu hakikaten. Nerede benim temiz avlum? <laughs> 43 yaşından sonra yemeğe başlamak dediğin böyle olsa gerek. Efendim bu şekliyle evet servisimiz hazır bulunmaktadır. Bir de resmini çekeceğim. Şimdi bunun üzerine tabi tercihen tuz atıyoruz. Hafif böyle, aslında ben bunu şey gibi de yaparım. Nusret gibi de şova gerek yok. Böyle hafif tuz atıyorum. Attıktan sonra karabiber, pul biber döküyoruz. Böyle hoppa. Böyle. Şaka maka hakikaten. Ben bunu bu şekliyle bile yerim ya. Hop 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 hop. Evet. Şimdi bu da böyle. Karabiber çok severim. Sevdiğim için de
Gecenin birincisi.
böyle üzerine hafifçe gezdiriyoruz. Sonra fırınımızı 180 ayarlıyoruz. 150, 180, 200 de neden açılıyor bu? Burada 180.
Hatasız demeyecek kadar görseli çok güzel.
Bunu daha önce açmak lazımmış.
Şekilde
Fırında da orta gözü herhalde. Evet. Yemeğimiz servise hazırdır. Şimdi kendisi
Seni tebrik
usulca fırınımıza girsin bakalım. Ha, resmini çekmem lazım tabii. Resmini çekmem lazım. Fırını kapatalım. Video burada bitsin artık. Elime sağlık. Ne yapsam oluyor.